Sen seçtin yanında olmayı. Kimse seni zorla oraya sürüklemedi. Kimse seni itmedi. Kimse sana silah doğrultup sev demedi. Sen seçtin, sen istedin göz göre göre değersizleştirilmeyi. Sen kabul ettin küçümsenmeyi. Sen sustun, yutkundun, görmezden geldin. Kırıldığında bile boş ver dedin. O sınırlarını çiğnediğinde sesini çıkarmadın. Seni görmezden geldiğinde kendini daha görünür kılmaya çalıştın. Sana hak etmediğin sözler söylediğinde belki haklıdır dedin. Kendi değerini onun onayına teslim ettin. Evet, belki yalnız kalmaktan korktun. Belki onun sevgisine bağımlı hale geldin. Belki o değişir diye kendini kandırdın. Ama gerçeği söyleyeyim mi? O değişmedi. Çünkü sen değişmesine izin vermedin. Sen kendi değerini hatırlamadıkça kimse sana değer veremezdi. Acı olan şu, bütün bunların ortasında tek bir ortak nokta var. Sen. Bu kötü bir şey mi? Hayır. Çünkü bu demek oluyor ki kontrol de sende. Sen istedin orada olmayı. Ama sen de isteyebilirsin oradan çıkmayı. Sen seçtin değersizleşmeyi ama sen de seçebilirsin değerini geri almayı. Ve bir gün dönüp bu hikayeye baktığında kendi kendine diyeceksin ki bunu yaşadım çünkü görmem gereken bir şey vardı. Şimdi gördüm. Artık başka türlü yürüyeceğim. Çünkü gerçeği öğrendin. Sana değer vermeyenle yürümek kendine ihanet etmektir. Ve artık kendine ihanet etmeyeceksin.